Insta bastım. Resist bas, resist bas, çık, resist bas, çık, resist bas, çık. Çok iyisin Healer. Topla. Topla bir tur geri. Geri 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 kafalık basacağım. Kafalık basacağım. Tamam.
on saniye.
Sağda doğru yürü. Mosux geri çık. Mosux geri çık.
Ayrı tur, ayrı tur, ayrı tur, ayrı tur. Ömer ayrı.
Mosux geri çık. Arkaya doğru yürü. Arkaya doğru yürü. Bak a- ayrı bir şekilde dur.
Belki pulllayabiliyor musun?
Ayrı bir şekilde dur.
Belki gel. Gel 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 gel. Attım.
Bak gel buraya gel vur. Gel buraya vur.
Aa, ulan tek bir Judy açtım buraya, Judy açtım buraya.
Gel buraya vur. Gel buraya vur. Gel buraya vur. Gel buraya vur.
Ölmeyin, ölmeyin Judy açtım.
Ayrıl. Ayrıl.
Judy açtım.
Defansifler resist. Defansifler resist. Defansifler resist.
Judy açtım, Judy açtım.
Ayrıl. Ayrıl. Ayrıl.
Judy açtım.
Ayrıl. Ayrıl amına koyayım. Ayrıl. Ayrıl.
Silence attım. I P'leri düşük, sıkıntı yok.
Geri düşürdüm.
Sıkıntı yok. E, Judicate'e vurmayın. Judicate'e vurmayın.
Devam et. Devam et. Devam et. Judicate'in amına koyayım.
E'm var.
North'a doğru devam et.
Belki E var.
North'a devam et.
E atıyorum. Yok.
North'a devam et.
Atıyorum. Attım E'yi. Topluyorum. Topladım. Bastım. Kafalık bastım. Silence attım. Sil burayı. Sen harikasın. Sen mükemmel bir detaysın. Canı olan geri. Canı olan bir tur geri. Canı olan bir tur geri. Patlatın burayı. Ölmesin. Canı olan geri çıksın. Tamam. Arka, loot yapın şimdi. Loot yapın. Loot yapın. Loot yapın. Bak adam loot alıyor arkada. Bak bak.
Arkada birisi aynen loot alıyordu.
Ha, yok yok almıyor. Al.
Sağda kaçtı lan biri.
Abi bak.